A K P hükümetinin baskısını görüyorsunuz. Atatürk'ü savunan gençlere işte böyle müdahale ediliyor. Liseli gençler hakkında soruşturma başlatılmış değerli Ulusal Kanal izleyenleri. Evet, konuğumuz var demiştik. Ee, ikinci bölümümüzde Devrim Köfteoğlu konuğumuz. Devrim Köfteoğlu kim? Ulusal Kanal İdare Müdürü değerli izleyiciler. Ee, kendisiyle konuşacağız. Neyi konuşacağız? Ulusal Kanal'da yaşamı konuşacağız biraz. Ee, dün Aydınlık Gazetesi'nde kendisiyle bir röportaj yapılmıştı ve o gazeteden esinlenerek aslında bugün kendisini konuk etmek istedik. Çünkü e, Ulusal Kanal'ın nasıl bir çalışma ortamı olduğunu çok merak ediyor izleyicilerimiz. Ee, özellikle insanlar nasıl çalışıyor, nasıl bir yoğunluk var, buradaki iş bölümü nasıl, e, yurttaşlarımız e, buraya gelip görebilirler mi, çalışanları ziyaret edebilirler mi, Ulusal Kanal'a gelip e, efendim Ulusal Kanal'daki çalışmaları yakından izleyebilirler mi? E, bunları konuşacağız kendisiyle. E, Devrim Köfteoğlu bizlerle birlikte. Devrim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, şimdi gerçekten Ulusal Kanal yıllardır, işte on dört yıldır, artık on dördüncü yılında yaşamını sürdürüyor ve çok yoğun bir çalışma temposu olduğunu da biz biliyoruz.
on dördüncü evet.
Siz çeşitli kademelerde Ulusal Kanal'da görev yaptınız ve son göreviniz de idare müdürlüğü. Hı hı. Şimdi şöyle söylemek gerekiyor, herhalde idare müdürlüğü çok yoğun bir vazife olsa gerek. Başınızı kaşıyacak vaktiniz yok ki saçları da <laughs> kestirmişsiniz anladığım kadarıyla.
Ya o uzun süreden beri e, böyle de saçlar çoğu insan kafası takılıyor. Ama yoğunluk şöyle bir güzel bir yoğunluk var. Burada e, aşağı yukarı e, doksan kişi falan çalışıyoruz biz arkadaşlar olarak. E, işte çaycısından muhabirine, editörlerimize, müdürlerimize, e, müdür, genel müdür yardımcılarımıza ve genel müdürlerimize kadar. Epey bir, bir yoğunluğumuz var. İmkanlarımız e, epey sınırlı ve kısıtlı. Herkesin e, bilmiş olduğu, yani diğer kanallar gibi böyle bol bol e, parası olan bir şey değiliz. Bütün kolektif bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Bu e, doksan kişilik ekibinin birçok sorunu tabii e, biz karşı karşıya kalıyoruz. İdareci olmak, e bir de yaş olarak birçoğundan büyük olmak, abi olmak. Bir yandan hoşuma gidiyor. Yani bir gençlerle çalışmak, cıvıl cıvıl gençler.
Değil mi? Kadroya baktığımızda şimdi son zamanlar özellikle çok daha genç bir kadro var. Siz de bu kadronun baya baya tecrübeli bir abisi olarak aynı zamanda burada görevde sürdürüyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani e, partide de böyle çok uzun e, yıllar çalıştı. Çeşitli kademelerde çalıştı. Ulusal kanalda da bu şekilde şeydi. Yani benim e, diğer müdürlerden şöyle bir avantajım var herhalde. Bir e, en alttan en üste kadar bütün kademelerde çalıştım.
Yani bütün çalışma ve işi biliyorsunuz yani.
Bütün biliyorum. Ha bir şey olmadı. Ekran şu, şu anda bu, bu, bunu olduğum ekrana çıkmadım ama e, haber yazmadım, e, kamera tutmadım ama geri kalan bütün bu e, ekipte çalışan bütün arkadaşlar hemen bütün e, ihtiyaçlarını e, karşıladık ve onların sıkıntılarını, dertlerini falan en iyi bir bilenlerden biriyim.
Hı hı. Yani zaten ekrana çıkanların dışında esas büyük, hani iceberg diyorlar ya, bu hani buzdağı vardır.
Hı hı.
Buzdağında işte ekrana çıkan bir kısım insanlar vardır. Herkes onları zanneder ama esas bunun arkasında nasıl bir faaliyet var, nasıl bir mutfak var pek görünmez. İşte onu dinleyelim biz de sizde.
Yani şimdi e, biz perdenin arkasındayız daha doğrusu. Tam tamamen ekranın arkasının arkasında e, çalışıyoruz ve çalışmalarımızda ana usul şu, yani adı üstünde idare.
Hı hı.
Her şeyi idare eden ve her şeye çare bulan. Biz de yani ben hayatımda hiçbir şey imkansızın kapısını çalmadım. Hep imkanları buldum. Ve imkan bulup ve imkan yarattık. Biz yani yetiştiğimiz kültür, eğitim böyle bir eğitim aldık. Biz bütün en hani bizimkiler hep söylerler ya, bizim önderlerimiz, abilerimiz söylerler. Biz soba borusuna televizyon yaptık. Evet yaptık. Ve hala yapıyoruz. Ve bütün, yani bize gelen e, konuklar gerçekten şaşırıyorlar. Bu kadar az kişilerle, bu kadar küçük bir, bir kar, e, bütçeyle bu işler nasıl yürüyor diye. Hatta diğer televizyonlar falan geldiği zamanlar biz işte ekranınızı görüyoruz, haberlerinizi izliyoruz. Bu, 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 bu merkezde, e, bu stüdyolarda, e, buralardan mı şey oldu? Evet, bizim, bizim ikramlarımız da malum. Çayımız var, yemeğimiz var.
Yani isteyen konuk istediği zaman gelip Ulusal Kanal'da çayını içebiliyor değil mi? Yani çok Mesela ilginç bir şey sorayım size.
Elbette tabii canım. Buyurun.
Şimdi ben izliyorum tabii sürekli burada, ben de on dört yıldır burada olduğum için sürekli bakıyorum. Ee, mesela bir çay ocağı var. O çay ocağında insanlar çalışıyor. Mesela günde kaç bardak çay içilir burada?
Oo, <laughs> güzel bir soru. Herhalde e, iki bin civarında falan içiliyor herhalde.
iki bin bardak çay içilebilir burada günde.
İçiliyor. Yani şimdi ortalama bizde yüz kişi var. Her biri ikişer bardaktan içtiği zaman iki yüzü zaten buluyor. E bunların konukları var. E bir de bizde fincan usulü içiyor. Biz, bizim böyle <laughs> şeylerde fincanlar da içiliyor. Çok yoğun bir, bir talep var. Mesela Rizeli bir, bir, bir abi geldi, ben de adımı sevmiyorum. Davulum, davulum. Çayını beğendi mi sizinkiler? Diyor. Abi çay çok güzeldi. E bir çuval mı göndereyim? Vallahi sen bilirsin dedim. E ben de geleceğim diyor. Ben demleyeceğim. Nasıl çay olmuş siz de görün dedi.
Ya bir de böyle gelip kendileri demliyorlar. Burada e, çay içiyorlar vesaire insanlar, yurttaşlar.
Tabii tabii yani, e, e, yani e, o Rize'den gelen abi de, de adımı söyleyemiyor. Çok da hoşuma.
Devrum diyor yani. Devrim ya devrum.
Ha, ha, devrim diyor. Sizinkiler çayı e, de, <laughs> sizinkiler de çay demlemesi biliyor.
Tevrum mu diyor? Tevrum. <laughs>
Bir, bir işte e, geleceğim diyor, şey yapacağım. Ha bir de şey çok hoşuma gitti. Şimdi buradayken e, İzmir'den bir arkadaşım beni aradı. Ya size bir üzüm getirivereyim dedi. Ya getirivereyim dedim ben de. Ne yapacağız dedi. Bizimkiler hoşaf içiyorlar mı dedi. Ya dedim bunlar da atam, vatandaş. Dedi ben de bir üzüm getireyim dedi. Bu Aralık ayında gelecek. İşte e, arkadaşlar hoşaf yapacakmış. O hoşaf da insana güç verirmiş. Ha bu tür de desteklerimiz çok biliyor musunuz Teoman Bey? Yani bizim sadece e, bizim ayrılan bütçeyle sadece yaşamıyoruz.
Yani mesele tabii o değil. Yurttaşların gelip burada efendim bir şekilde e, ulusal kanal çalışanlarıyla bu yaşamı paylaşmaya çalışması, efendim ulusal kanal çalışanların havasını birlikte yaşamak istemesi, işte yemekhanede bir tabldotta onların yemesi vesaire. Herhalde onlara çok büyük bir mutluluk veriyor. Benim bildiğim kadarıyla herkes de tabii ulusal kanalın bütün çalışanları da A'sından Z'sine e, her gün yemek yiyorlar burada. Her gün e, karınlarını doyuruyorlar.
Tabii tabii.
Her gün bir yemek çıkıyor burada. Daha önce de işte anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, yemeklerini kendileri yaparmış ulusal kanal çalışanları. Şimdi tabii artık bir mutfağı var. Belki daha profesyonel bir şekilde e, yürüyor işler. Ama söylediğimiz gibi herkese de açık galiba o yemekhane. Yurttaşlar da gelip dışarıdan, ulusal kanalı izleyenler de gelip yiyorlar yemeklerini.
Vallahi şimdi Ege'den bir abimiz gelmişti. Hep buna bir taklit yapmak istedim de. Şimdi geldi baktı diyor, hangi yağ kullanıyorsunuz? Abi işte Falan yağ kullanır. Ben göndereyim dedi. E tamam abi sen de gönder, ne olacak ki? Bu, bu, burası hepimizi. Bak dedim ben getireceğim. Oturacağız hep beraber yiyeceğiz. Şimdi getir ya. Elde arkasına koydu böyle. Bak dedim de nasıl keyifle yiyorlar. Ne kadar mutlu oluyorum dedi. Ya niye mutlu oluyorsun? Hep birlikte yiyoruz arkadaşlar, dostlar. Bütün devrimci arkadaşlarım benim burada. Şimdi bu, bu, burayı gören, duyan çok merak ediyor. Yani inanılmaz bir şekilde yani günde ortalama benim karşıladığım aşağı yukarı e, telefonla konuştuğum elliyi aşkın kişi oluyor. Yüzde konuştuğum yirmi yirmi beş kişi falan oluyor. Bu bizim dışımızda.
Hı hı. Bir de nasıl oluyor? Şimdi, şimdi idare müdürü dediğiniz zaman e, herkesin burada tabii bir takım e, çalışmalar var, bir takım beklentileri var. İşte habere gidilecek, onun işte efendime söyleyeyim habere gidilmesi için karşılanacak bazı e, şeyler var, ne bileyim e, işte insanlar habere ulaşmak için, en çabuk ulaşmak için bir şekilde yöntem geliştirmeniz lazım. İşte benim bildiğim ulusal kanal çalışanların çoğu işte böyle e, akbillerle makbillerle falan habere giderler. Yani mesela otobüste bir ulusal kanal çalışanına rastlayabilirsiniz böyle giderken, böyle akbille habere koştururken, yetişmeye çalışırken falan. Bütün bunları da sağlarken e, de bir karmaşa var değil mi? Bir yoğunluk böyle. Biraz bize o yoğunluğu anlatır mısınız? Yani sizin yoğunluğunuz özellikle.
Elbette. Ya işte e, dediğim gibi başta çare üretmekte e, yetiştiğimiz için aldığımızda e, eğitim ve terbiye ve şey televizyon olduğumuz eğitimlerde. Şimdi hakikaten bu, burada çok yoğun bir e, ekip var. Ve İstanbul karma karışık. Doğal olarak ben bütün zihnimi, bütün sabah dokuz gece ona on bire kadar zihnim tamamen açık oluyor. Bütün İstanbul trafiğini biliyor, bütün semtlerini. E, e, o, ben sabah aşağı yukarı dokuz gibi falan geliyorum.
Kaçtan kaça kadar? Evet.
Gece on on bire kadar falan burada kalıyorum.
Maşallah. <laughs>
<laughs> Daha işte böyle e, genç kalmamıza neden oluyor.
Yaş kaç diyecektim ama neyse önünü kapatırız o geç kalmaz deyince.
Neyse, e, şimdi bu arkadaşlarımızın doğal olarak yetişmek istiyor. Bir de bu şey çok güzeldir. Sorumluluk duygusu var. Aman habere yetişeceğim. Nasıl yetişmem lazım? Abi bizim ne imkanlarımız belli. İki tane aracımız vardır. İki tane şoförümüz vardır. İşte bir de İstanbul trafiğinin yoğunluğunu düşünün. Mecburen çoğu zaman hakikaten arkadaşlar diyorum arabadan in ve yürüyün.
Hı hı.
Arabadan in ve yürüyün. Ve çoğu zaman e Devrim abi biz yürüyoruz. Acaba yetişir miyiz? Ben orada sokak tarif ediyorum. Şu sokaktan gidin, şu sokağa gelin ve şu, şu, şu caddeye gelin. Yani e, yo yoğunluğu tarif etmenin e, gerçekten sınırı yok.
Ya aynı zamanda navigasyon vazifesi de görüyorsunuz yani yol gösteriyor.
Tabii ki yani şimdi ben şu ağlaşmayı sevmiyorum. Ya işte çok a, a, şey yapıyoruz, e, yoğunlaşıyoruz, şöyle oluyor böyle. Ama gerçek şu kelimenin bir, bir özetlediğimiz zaman cidden bir yoğunluk ve bu sınırlı imkanlarla e, yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz ve daha iyisini yapacağız. Şimdi bir, bir, bir kere bizim kadromuzda en önemli olan unsuru şu.
Hı hı.
Kendi vatanına, kendi milletine gönül vermiş. Mesela ulusal kanal kuruluş amacı bu. Kendi vatanına gönül vermiş. Ve gönül verenler bu, buradalar.
Ayakta kalmamız bize en büyük güç olan, gelen eski arkadaşlarım, yeni arkadaşlarım, buradaki gelen insanlar, e, gelen konuklarımız, yani her yanında biz seni burada görüyoruz. Nasıl oluyor bu iş? O gücü or, oradan alıyoruz. Yani bu ne parayla, ne pulla, ne şanla, ne şöhretle burada ölçülmez. Çünkü burada ben şunu çok, çok rahatım, ben nöbetteyim, vatan nöbetindeyim ben. Etrafa gelenler, gidenler, şunlar, bunlar, ben hiçbir şey gibi. Yani şunu sevmiyorum, yani ben iki saat anlatırım. Şöyle oldu da böyle oldu, şu eksik oldu. Hayır. Çalışıyoruz, mücadele ediyoruz, biz, biz cephedeyiz. Hani siz diyorsunuz ya, aslanlı yoldayız.
Aslında bizim bir eksiğimiz yok değil mi ya? Bir eksikten bahsetmiyoruz.
Aha.
Biz tam tersine fazlamız var.
Tam tersi canım.
Bu fazlamız da vatan sevgisidir ve vatan sevgisini birlikte yaşıyoruz ve birlikte bunu da paylaşıyoruz bir şekilde.
Fazlamız var, mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Tabii ki, tabii ki. Tabii tabii hiçbir, bu hiçbir, hiçbir bir şeyimizde ne e, başımızı eğdik, e, ne üzüldük, ne süzüldük.
Vatan sevgisini paylaşıyoruz. Hı hı.
Onurla, şerefle görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Ne yorgunlukmuş, argınlıkmış, paraymış, pulmuş, bu hiçbir şekilde gözümüzde olmadı. Yani gözümüzde olsa buralarda olmayız. Yani bu, bu iş sadece şey değil işte, işte ben bir yerde çalışıyorum. Herkes çalışıyor. Ama biz altı vazife yapıyoruz. Vatanı görev yapıyoruz. Hani siz e, dün mü söylemiştiniz galiba, aslanlı yolda aslan gibi yürüyoruz.
Evet.
Elbette ki sıkıntılı olacak. Elbette ki zorluklu olacak. Ama hep beraber yaşıyoruz. Zaten burası bir kolektiftir. Yani az önce size yemekhaneden söz ederken, çay ocağından söz ederken, e, muhabir arkadaşlardan söz ederken, montajda ben arkadaşı birinin böyle montajda boynu gidiyor. Ama kız dimdik. Yani buradaki bütün arkadaşlarımızın en en önemli tarafına ben o, onların karşısında durduğumda daha büyük keyif. Hepsi onurlu, gururlu, dik duruşlarıyla duruyorlar. Yoksa ha, der, derde gelse biz diğer televizyonlar gibi, diğer insanlar gibi ağlamak, burası ağlama duvarı değil. Burası, biz mücadeleye geldik buraya.
Hı hı.
Yani e, burada e, işte şu gitti, bu kaldı, bu para geldi, bu adam eğildi. Evet bunlar var. Ve ciddi şekilde bunlar var. Ama biz vatanı görev yaptığımız için sadece bu iş olarak görmüyoruz. Yani iş olarak giderseniz sekiz saat, dokuz saat çalışır gidersiniz. Ama biz aslanlı yola insanları davet ediyorsak biz aslan gibi duruyoruz.
Yani şimdi bizim orada bir telefon numarası da veriyoruz. Sürekli o telefon numarasını şunun için veriyoruz. Bunların doğrudan muhatabı da sizsiniz. Yani insanlar bir şeyler soracaklar. Çünkü ben sürekli soruyorum. Ulusal kanalda nasıl çalışılıyor? Ulusal kanalda işte biz geldiğimizde insanları bulabiliriz, muhatap bulabilir miyiz falan. Ee, işte Devrim Köfteoğlu muhatabınız. Yani geliyor size, telefonlarınıza cevap veriyor. Efendim burada sizi ağırlamaya çalışıyor. Sadece Devrim Bey değil, bütün ulusal kanal çalışanları böyle.
Tabii tabii tabii. tabii.
Ee, biz çok açık herhalde bunu söylemek lazım. Ee, halkın televizyonu olunca halka çok açık bir televizyon olmak yükümlülüğümüz de var. Yani buna mecburuz değil mi?
Elbette mecburuz. Yani e, mecburiyet yani ben size e, konuşmam bölümünde söylemiştim.
Ya bu bizim için bir mecburiyet, şeylik değil yani, bir iş değil.
Yani aşağı yukarı günde yirmi kişi ziyarete geliyor. En az yirmi kişi bunları ben karşılıyorum. Ve karşıma ise istiyor. İşte Teoman Ali'yi görebilir miyim? Halil Nebiler'i görebilir miyim? Ulusal Kanal haber nasıl yazıyor? İşte görüyor. Bilgisayarda arkadaşlar yazıyor. Böyle kafayı uzatıyor, bakıyor. Bizim arkadaşlar değil mi hepsi diyor.
Hı hı.
E, hepsi bizim. İşte şunu hepsi maaşla çalışıyor mu? E, elbette maaşla çalışıyor. Sonuçta her ne kadar e, ana gövdenin temelinde gönüllülük varsa da e, sonuçta insanlar geçiniyor.
E tabii bir şey yiyecekler yani.
Yani bir şey yiyecek, bir şey içecek falan filan.
<laughs>
Biz burada sadece iki öğünü verebiliyoruz. Yani bütün herhalde e, diğer e, televizyonda böyle e, iki, iki öğünü veriyoruz. E, Sigortasını yapıyoruz. Bütün çalışanlarımız sigortalı. Hepsi, hepsi sigortalı. Hiçbir bir tane bir gün dahi bir kişi sigortasız çalışmadı.
E zaten öyle olmak zorunda. Bu devletin kanunu, bu kanunlara da uyulacak yani.
Yani. Ha.
Bu şart. Emekten yanaysak, emekçiden yanaysak elbette emekçinin bütün hakları verilecek.
Elbette.
Bu kadar basit yani, o şey yok.
Ha, bizim dışımızda çalışan arkadaşlar, yani gönüllerinle birlikte herkesin sekiz saatte çalışır, çaycısı da, şoförü de, yemekhanecisi de, temizlikçisi görevindeki arkadaşımız da, diğer arkadaşlarımız herkes sekiz saatte gelir, çalışır ve gider.
Hı hı.
E, ayın bir ile beş arasında e, ne, ne?
Onlar tabii buranın normal idari işleyişi diyorsunuz.
Ki, yani ben şunu, şunu yana diyeyim Teoman Bey.
Bunları da anlatıyorsunuz.
Yani yandık, öldük, bir bir şey yok ki.
Yok tabii hiçbir zaman olmadı zaten.
Üçümüz de olmadık. Biz yani ilk kurduğumuz günleri bir, bir, bir düşünsenize, hemen ilk kuruluş günleri de bilelim. E bugün gelmiş uuu, yani bayağı e, ne bileyim Mardin'den geldik İstanbul'a. <laughs> Yani ilk o zaman Mardin küçücük bir, bir, bir e, televizyonda bugün bütün Türkiye'de ve inanılmaz yerlerden insanlar arıyor. İnanamazsınız gerçekten. Portekiz'den insan arıyor ya. İsrail'den adam beni arıyor. Yani Medya televizyon ben e, karşımda gecenin bir saatinde ve yani şimdi, e, kimi izleyicimiz acaba diyor ne kadar izleniyorsunuz? Ne kadar şey, işte ben bir muhataplardan biri, biri olduğum için, bir de idareci olduğum için <laughs> e, sandalyedeki arkadaş sıkıştı an küt diye beni bağlıyor. E, falan kişi bulamadı, beni bağlıyor. E, biraz da yapı olarak da hani idareciyiz ya. <laughs> İdareci olunca herkes e, daha çok e, bizimle uğraşıyor. Ya ben diyecektim esasında e, tümünde bu, bu e,
Bunlar. Evet. Şimdi Devrim Bey, benim dikkatimi çeken bir şey de vardır. Sürekli söylerim bunu her yerde. Bizim ulusal kanalda e, hanımlar tabii, onlar ayrı. Hanımlar zaten onlar çok iyi bakımlılardır. Kendilerine çok iyi bakarlar. Ben de ulusal kanalın en e, rüküş giyinen <laughs> erkeklerinden biriyimdir belki ama e, siz de her zaman böyle, e, her ne zaman görsem böyle bir e, kıyafetiniz yerindedir vesaire. E, bakımınıza özen gösterirsiniz. Bu neden bu kadar ya bu kadar bakıma önem vermenizin nedeni ne?
ya biraz ben inanç <laughs> yani öyle bir tabir kullanıyorlar da.
Ya metroseksüel misiniz siz ya da öyle diyorlar ya. <laughs>
Şimdi e, bizim gibi bizim biraz inatçı yanımız var. Ben yalnız yaşayan bir insanım.
Hı hı.
E, daha dikkat etmem gerektiğini düşündüm. Bu, bu, bu bir şey haline geldi. Bu, bu, bu bir şeyle ait, yani bir beğeniyle ilgili işte. Ben her sabah kalkar bir saat, bir buçuk saat kadar bir, bir hanım kadar e, e, üstüme başıma bakarım. Bu uyudu, bu uyumadı, şu onu, bu. Bu, bu yaşam biçimi. Yani bir de e, mücadele içinde olduğu için bir hayata olan bir, bir bağlılık olarak görüyorum ben.
Bir de bir temsil var herhalde. O temsili güzel göstermek lazım tabii.
E, tabii bir de bu, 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 bunun yanı sıra ama esas temeli önemli olan. Daha sonra da tabii bir, bir, bir temsil, bir kurumu temsil ediyoruz biz.
Tabii.
Yani bu, bu kurumundaki olan şeyler bu böyle vazife verilmiş gibi algılamak yanlış bir şey. Bu içer, içeriden gelen yani bilincin ön plana çık- çıkışıdır bu. Yani ben gönlümdeki sevgi, güzellik neyse suratıma üstü, üstüme başıma bakmalı.
Hı hı.
Yani devrimci bir adam en iyi layıktır. En iyi şey yapmaya çalıştım. Ben de imkanım dahilinde en iyisini yapmaya çalıştım. Her gün, her saat, her dakika, her, her zaman için ben böyleyim.
Evet.
Yani bunun da güzel olduğunu düşünüyorum. Bütün insanların bu şekilde olmasını tavsiye ederim. Hoş bir şeydir.
Evet. Doğru valla. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Köfteoğlu.
Rica ederim. Sağ olun, siz sağ olun.
Çok sağ olun. Hemen iş başına gideceksiniz çünkü biliyorum yine de çok fazla yoğunluk var. Pazar, cumartesi, pazar değişmiyor yani.
<laughs> Yok, hiçbir şey değişmiyor.
Bir de siz cumartesi, pazar da buradasınız. Yani yedi gün yirmi, ne?
Evet, evet, evet.
yedi gün yirmi saat gibi böyle bir şey.
<laughs> Evet, aşağı yukarı burada.
<laughs> Çok teşekkürler ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Evet.